Etti. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben sana destek olacağım. Sen rahat ol. Allah. Bismillah.
Sen telefonu tut, ben çıkarım ya.
Gel.
Sen telefonu tut.
Selamun aleyküm. Gel gel.
Telefonu.
Gece gece mezarlıklarda ne işimiz varsa anlamadım gitti. Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kedi aklımı aldın. Al kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben dua okuyarak gideceğim. Sen peşime gel.
Allah'ım sen bizi affet ya Rabbim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ulan bir de yaşlı bir amca çıkıyormuş. Selamun aleyküm.
Ya saçma sapan konuşma Kadir. Aklımızı alma şimdi akşam akşam. Sen de korkuyorsun değil mi Kadir?
Korkma değil.
<laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Şu ileride bir tane adam var ha. Gel gel. Ayakta hem de. Oo, Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bizim amacımız ne? Bizim amacımız, niyetimiz rahatsızlık vermek, çalıp çırpmak değil. Niyetimiz burada güzel bir şekilde dua edip gideceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar niyetimiz ölümü hatırlamak. Onun akabinde gerçekten de yaşarken yani yarım saat sonra ya da 5 dakika içerisinde ölebileceğimizi, Bismillah, gölgeler geçiyor. Neyse konu değil. Hatırlamak, bilmek ve gerçekten de arkadaşlar sizlere de ölümün olduğunu vurgulayabilmek. Çünkü insanlar sokaklarda yaşıyor. Zaten yaşayan bir ölü gibiler. Şu anda ciddi derecede benim rahatsız olmam. Yani rahatsız olmuyorum ama içimden böyle çok güzel bir enerji geliyor. Güzel derken garip bir enerji. Heyecanla korku, bir yandan da böyle sevinç. Anlamadım. Gel kanka gel. Konuşamadım arkadaşlar, anladınız işte. Destur. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Bastığın yerlere dikkat et de Kadir.
Biliyorum biliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ezu rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun ey merhumlar. Vallahi kanka, oo. Oo. Kanka, bak bir şey diyeceğim sana. Şu anda sağ elimden sol elime soğukluk gelmeye başladı. Bu soğukluk demin bu parka girmeden önceki havanın soğukluğundan daha düşük bir soğukluk. Genelde bu tip soğukluk Allah olduğu zaman arkamdan gölgeler geçiyor bu arada. <laughs> Ciddi söylüyorum. Oo.
Cenab-ı Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Ölümü hatırlayın arkadaşlar. İnna lillahi ve inna ilahi racun. Her canlı ölümü tadacaktır. Yani ölüm her zaman var olan bir şey. Yarım saat sonra ölebilecekmiş gibi yaşayacaksınız bu hayatı. Bu hayat Allah gel kanka gel. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bak bunlar hep Osmanlı şıh mezarları arkadaşlar. Daha evvelden dönemin Osmanlısında yaşamış şıh mezarlıkları. Normalde şöyle söyleyeyim size, bu tip yerlere geceleyin gelmeyin. Biz manyağız. Bildiğin zır deliyiz, manyağız. Gecenin bu yarısında burada işimiz ne? Harbiden de. Oo. Kanka şaka maka bir şey diyeceğim. Benim içimde garip bir enerji var. Bir de tuhaf bir şekilde etrafta gölge silüetleri görüyorum. Ama bastığın yerlere çok bak. Şu güzergah var ya.
Aynen.
Gel şöyle gel. Ben Kadir Muş diye bir kardeş var gel. Allah. Kadir Muş diye bir kardeş var. Kadir Muş'la birlikte kanka bildiğin Antalya otostopla gidiyorum. Dağlardan gecenin 4'ünde 5'inde kurtların çakalların arasında. Gel. Sakin. Bismillahirrahmanirrahim. Aa bak hep mezarları darmaduman etmişler arkadaşlar. Bak hep mezarları darmaduman etmiş.
Neden? Sebep ne?
Allah. Ben yanlış mı görüyorum? Orada yorgan mı var?
Sebep ne?
Gel. Gel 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 gel.
Sebep ne?
Aa. Bismillah. Benim aklımdaki şey olabilir mi lan? Gel gel.
Ne?
Bismillah. Gel.
Alkol mü içmişler lan burada?
Alkol değil gel. Burada garip bir şey olmuş arkadaşlar. Allah gel. Bak dur sakin ol ve besmele çek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Ah. Adam mı lan o? Oğlum odun odun. Dur dur. Oğlum orada biri var lan.
Nerede?
Oğlum görmüyor musun? Oğlum fulerin olduğu yere baksana. Dur bir. Bismillah. Dur dur. Kanka şuraya bir...
Ulan.
Allah gel gel. Oğlum burası yaşam malzemesi.
Aynen. Subhanallah.
Subhanallah. Oğlum mezarın içi lan.
Mezar.
Oğlum mezarın içini kazmışlar lan. Allah. Sakın küfür etme oğlum. Allah. Ah. Oğlum mezarın içini kazmışlar. Çeksene salak. Mezarın içinde yatmışlar.
Harbiden ha. Vallahi mezarın içine atmışlar ha.
Allah.
Adamlardaki cesareti.
Şu arkadaki montun olduğu yerine oraya nasıl gideceğiz? Gel gel. Gel. Oğlum bu ne lan? Oğlum siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan? Gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Bu arada ellerimde yenilenme başladı. Bak destur çek, besmele çek.
Lan alkol içmişler lan burada.
Önüme çek. Önüme gel. Oğlum bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bak bu tarz yerlerde akrep ve çıyanlar çok olur.
Subhanallah.
Ya havle, ya havle.
Oğlum bu nasıl bir manyaklık lan?
Alkol değil mi ya şu kariyer?
Oğlum bunlar koleksiyonluk lan. Bunlar koleksiyonluk oğlum. Bunu var ya normalde doğru kişiye götürdüğün zaman sana bir sürü para verir. Şurayı tutsana kanka. Sakin. Oğlum mezarın içini yatak yapmış.
Vallahi billahi. Ha.
Oğlum adam sandım lan ben bunu.
Ciddi misin?
Lan vallahi montun oraya baksana. Şurayı bir tutsana. Allah. Gölge geçiyor kanka, dikkat et. Oo, oğlum mezarın içine gel gel. Mezarın içine nasıl yatak yapabilirler onu anlamadım ben. Oğlum gel çıkart, gel gel, burada sıkıntı yaşayacağız. Ya korkumdan değil ha. Tamam korkuyorum da insan değil abi. Yani kafayla yumrukla bayıltabileceğin bir unsur değil. Oo. Gel. Gel gel. Arkadaşlar bakın bak samimiyetimle söylüyorum size. Normalde en güvenli yerler mezarlıktır. Çünkü insanların olmadığı, karanlıkla Allah'la baş başa olduğunuz yerlerdir. Cenab-ı Allah sana bütün herkesin huzurunda rica ediyorum, dua ediyorum. Allah'ım inşallah geleceğimizi aydınlık eylersin. İnşallah senin iyi kullarından oluruz. İnşallah ölürken kelime-i şehadet şerbetini içmeyi nasip eyle. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den itibaren Hazreti Ebu Sıddık Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer bin Hattab, Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh ve evliyalar, alimler, peygamberler cennetine girmiş girecek bütün alimlerin, bütün iyisi hürmetine sana inanmış, bütün senin adına mücadele etmiş, bütün varlıkların iyisi hürmetine El Fatiha'yı selavat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Çıkar kanka gel. Çünkü yatsıdan sonra burada yakalanırsak paket servis.
Hangi konuda?
Yani ya normalde yatsıdan sonra girmek yasak. Biz kuralları çiğnedik ama inşallah dua ettiğimiz için sıkıntı yaşamayız da.
Allah Allah.
O mezarın içinde yatan kimmiş lan? Nasıl bir şey?
Vallahi büyük bir cesaret ama. Helal olsun yani ben.
Oh, oğlum vallahi var ya. Mezarın içine adam yatak yapmış lan. Ben böyle bir saçmalık görmedim ya. Mezarın içi lan, mezarın lan. Biz normalde <laughs> anlamadım gitti. Bu arada gerçekten gölgeler geçiyor. Bak samimiyetimle söylüyorum size arkadaşlar. Bak vallahi gölgeler geçiyor. Bak ölümün olduğu yerde ölüm her zaman vardır. Vallahi sanki önümde birisi varmış gibi hissediyorum. Sürekli çarpacakmış gibi hissediyorum. Hani böyle dönüyorum ya.
Hmm.
Önüme birisi geliyor, çarpacakmış gibi hissediyorum. Ondan sonra sağımda görüyorum. Yine solumda görüyorum. Yani sürekli böyle bir etrafımda bir yanımda birileri varmış gibi görüyorum. Ama gerçekten arkadaşlar bak burası Osmanlı mezarlığı. Böyle tarihi mezarları tahrip etmeyin. Bu tarz yerlerde hazine olmaz. Bu tarz yerlerde hazine aranmaz. Bak ölüleri rahatsız etmeyin. Ölüyü, merhumu rahatsız edeni Allahu Teala rahat bırakmaz. Allah'ın laneti, Allah'ın gazabı gerçekten de şiddeti sizin üzerinize olur. Yapmayın. Yani kesinlikle bak ölüyü rahatsız etmeyin. Mezarlara zarar vermeyin.
Merhum olmuş. Zaten Allah'ın hani rahmetine kavuşmuş bir insanın mezarını açıp oradan altın, cart curt falan filan çıkaracağım diye ölüyü rahatsız ederseniz Allah ne bu tarafta ne de öteki tarafta sizi rahat bırakır. Ayık olun. Yapmayın yani. Kanka bak samimiyetimle sana bir şey diyeyim mi? Bak sabahtan beri gölgeler geçiyordu biliyor musun? Bak hala da. Harbiden bak gencim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka direkt ben yatağa atlayayım mı?
Yatak mı?
He?
Atlama yatak mı peki?
Yatak da dur.
Yok sen gene kendini riske atma.
Oğlum adam mezarın içine yatak yapmış lan.
Hmm.
Bizden daha da rahatsızları var. Gel. Gel gel. Allah dikkat et. Dikkat et. Vay be kanka. Bugün de bitti boş koy ya gel. Oğlum bir soluklanayım harbiden ağzım götümden çıkacak neredeyse.
Ama o çocuk kim yaptıysa var ya çok büyük bir cesaret ha. Kur'an çarpsın.
Değil mi?
Çok büyük cesaret aynen. Bak bir de alkol içmişler gördün mü sen alkol şişesi?
Vallahi. Şarap şişeleri falan.
Ha şarap şişesi falan vardı.